Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mucit DORUKHAN. Bugün size şişen balon deneyi yapacağız. Malzemelerimiz karbonat, balon ve sirke. İşte ilk önce bunu döküp ve ondan sonra da onu dökmemiz için holye ihtiyacımız var.
Honi anneciğim.
Evet. Ondan sonra da sirkeye koyup ters döndürdüğümüzde balon şişecek olacak. Hadi deneyimizi yapalım. Yay!
Şunu şöyle yap, boşalsın anne.
Hı. İşte arkadaşlar, balonumuzu şişemizin ağzına koyduk. Hadi şimdi deneyimize başlayalım. Bakın.
Anneciğim!
<laughs> Çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar?
Evet, harika oldu.
Patlayacak annem, çıkar artık.
Patlamaz anne. Tut elinde balonunu.
Tamam mı arkadaşlar? İşte bu videomu izlediğiniz için görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve zile de tıklamayı unutmayın. Her videoda bir komik oldu değil mi? Hoşçakalın.